Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere dünyadaki sıradışı insanlardan bahsedeceğiz. Hadi hep birlikte görelim. 1 numara. Bu adamın ismi Sajjad Garibi. Kendisi İranlı bir halterci. Takma adı devasa kas kütlesi nedeniyle İran Hulk veya Pers Herkülü'dür. 2 numara. Jeff Dave, Minnesota'da yaşayan sıradışı bir bilek güreşçisi. Dirsek ile bilek arasındaki mesafenin uzunluğu 48 santim. 3 numara. John Ferraro dünya üzerindeki en güçlü kafataslarından birine sahip. Kafasıyla metalleri büküyor, beton blokları kırıyor. 4 numara. Yu Chenchia, en uzun kirpiklere sahip kadın. Kirpikleri 12 santim uzunluğunda ve uzamaya da devam ediyor. 5 numara. Venezuelalı Jason Orlando Rodriguez Hernandez. Dünyanın en büyük ayağı rekorunu elinde bulunduran arkadaş, ayakları 40,5 santim uzunluğunda. 6 numara. Hintli Jyoti MG ise dünyanın yaşayan en küçük kadını. Bu küçük oyuncunun boyu 63 santim. Bir üstteki arkadaşın ayaklarından sadece 23 santim daha uzun. 7 numara. Sultan Kösen ise bizden biri ve dünyanın en uzun insanı. Boyu 2,51 metre. 8 numara. Mehmet Özyürek listeye burun farkıyla giriyor. 8,8 santimlik burnuyla dünyanın en uzun burunlu insanı kendisi. 9 numara. Maxwell Day dünyanın en esnek ayaklarına sahip kişisi. Sağ ayağını 157, sol ayağını ise 143 derece döndürebiliyor. 10 numara. Dünyanın en uzun tırnaklı kadını ise 90 santim tırnaklara sahip ABD'li Lee Redmond. 11 numara. Koreli yıldız Chu Son Hwang günde 3000 adet çikolatalı gofret yiyor ve en kısa antrenmanı 2 saatten fazla sürüyor. 12 numara. Charlotte Gutenberg dünyanın en dövmeli kadını. Evet, yanlış duymadınız. Vücudunun %98,75'i dövmeyle kaplı. 13 numara. Rus Svetlana Pankratova. Dünyanın en uzun bacaklarına sahip. Tamı tamına 132 santim. 14 numara. Nepal'de yaşayan bu çocukta nadir görülen kedi gözü sendromu var. Bu ona benzersiz bir bakış vermiş. 15 numara. Nova Galaxia'da polikistik over sendromu var. Bu sebeple tüm vücudunda kıllar çıkıyor. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.